Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün tahinli piyaz yapıyoruz. Bombay fasulye aldım. Bunu akşamdan ısladım. Birkaç su yıkadım ve düdüklüye koyup yarım saat kaynatacağım. Yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, bir soğan, bir tane yeşil biber. Hepsini güzelce doğruyorum. Bir büyük domatesin yarısını doğruyorum. Haşlıyorum. Dolaptan çıkardım, biraz suda beklettim ama yine de patlamaması için tuz atıyorum. Sirke de koyabilirsiniz. Bir de metal çatal veya kaşık koyuyoruz. Bu şekilde kaynatıyoruz. Fasulyem çok güzel haşlandı. Burada üç su bardağı fasulye var. Doğradığım malzemeleri fasulyenin üzerine koyuyorum ve karıştırıyorum. Tahinini hazırlıyorum. Büyük yemek kaşığıyla üç kaşık koyuyorum. Bir buçuk limon sıktım. Yarım çay bardağı da sirke koyuyorum. Yarım çay bardağı sirkeyi de ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hiç patlamadan yumurtalarım haşlanıyor. Yarım çay bardağı da fasulyenin suyundan ilave ettim. İyice yumuşamasını istiyorum. Kırmızı biber, sumak, kırmızı biberi ve sumağı, kimyonu kendinize göre ayarlayın. Tuzumuz.
Yarım bardak sirke, bir buçuk limon, yarım bardak da fasulyenin suyundan ilave ettim. Güzelce hepsini karıştırıyorum. Piyazımız hazır. Süslemek için üzerine yumurtalarını koyuyorum. İsterseniz bunu doğrayarak da koyabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.